Aile evinde video çekmeye çalışma sorunsalı. Gerçekten sıkıntı. Sıkıntı. Işığa bakın yani. Neyse. Ama buradayız arkadaşlar. Merhaba dostlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben Zeynep. Aile evindeyim. Yurt dışında yaşıyorum ve e, aile evine aslında çok da fazla gelmiyorum artık. Hani Ankara'da okurken gidip geliyordum tabii ama artık çok da bir imkanım, bir durumum yok bunun için. Ama Noel tatili diye böyle bir uzun bir tatil var. Ben de o yüzden eve geldim. Ve e, evde, odamda eşyalarımı karıştırırken lise anı kutumu buldum arkadaşlar. Bunun gibi bir video ben üniversitedeyken ortaokul anı kutum için çekmiştim. O zamandan beri de aklımda bunu tekrar etmek var. Ve böyle bir kutunun da varlığından haberdardım, biliyordum yani. Sadece bulduğuma birazcık şaşırdım çünkü her şey her yerde artık bu evde. Neyse. O yüzden bugün sizinle bu anı kutumu açacağım. Bakalım geçmişteki Zeynep, gelecekteki Zeynep'e neler bırakmak istemiş, neleri hatırlasın istemiş. Bakalım nasıl bir şey çıkacak <laughs> karşımıza. Kutunun estetik kaygısı olmaması beni çok mutlu ediyor. Lisedeki beni az be az biliyorsunuz. Kanalda e, liseden çok fazla videom var. Estetik kaygısı olmayan bir insandı gerçekten. Herhangi bir güzellik anlayışına ağır bir şekilde baş kaldıran bir insandım. O yüzden <laughs> bu kutunun da herhangi bir estetik kaygısı yok gördüğünüz üzere. Hatta kırılmış bile anladığım kadarıyla. Bu ne? Okey. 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 Evet. Um, <laughs> ben lisede onuncu sınıftayken, lise ikideyken bir tiyatro grubundaydım. <laughs> O oyundan kalan bir propumuz. Burada, aa, bu şey, bir tane defter var. Aa. Aa. Hani daha buram buram Tumblr kokan bir şey yok. All time bucket list yapmışım. Bakalım neleri yapmışım ve neleri o zamandan beri tikleyebilmişim. Kızlar tatiline çıkmışım. Broadway müzikaline gitmişim. Köpek sahiplenmişiz. Fotobook'ta fotoğraf çekimi varmış, onu da yaptım. Times Square'e gitmişim. Profesyonel kamera satın al yazmışım. Bir dizi bitir yazmışım. Uçaktan gün batımını izle. Maraton koş. Bir filme yalnız git. Laser tag yap. MacBook olsun yazmışım. Bunlar yaptığım şeyler. Şimdi sırasıyla boş kalan şeylerden yaptıklarımı söyleyeceğim size. Get a front row ticket to a concert. Konser kadını olarak birden fazla kez en öndeydim konserler için. Gondola bin. Gondola bindim mi ya? Ya gondol değil de şeye bindim. Bot. <laughs> Bota bindim Hollanda'da sayılırsa. Kendine bir mektup yaz ve on yıl sonra aç. Kendine bir mektup yazı beş yıl sonra açtım. O yüzden o sayılırsa o var. Yeni bir dil öğren. Go scuba diving. Scuba diving'e gittim, dalışa. Hayatımdaki en korkunç deneyimlerden biriydi bu arada. İki katlı otobüse bin demişim. Bindim. on altı D. İtalyan pizzası ye. Yedim. Ve Pride'a git demişim. Ve Pride'a da gittim. on birinci sınıfa geçerken işte Y K S'ye falan hazırlanmaya başlarken gitmek istediğim üniversiteleri yazmışım. Hani aklımda olanları ve ilkinde Bilkent var. Bilkent İletişim ve Tasarım yazmışım direkt. Bu kızın hayalleri varmış. Gerçekten çok ilginç. Ajandam.
Ben bir ajanda kadınıyım. iki bin on sekizden beri tutuyorum böyle. Diye öncelikle Oscar tahminlerim yine hepsi tutmuş. Ya o sporu yapıyoruz gerçekten ya. iki bin on sekizden beri. Timothée Chalamet için yazdığım fanfiction'lar var. Bilinç akışım falan var. Mesela bak şunu okuyayım. İngilizce yazmışım nedense. Two days ago I finished my five-week online course on Scandinavian film and television from University of Copenhagen. I started it because it was summer vacation and I was bored, and because of my love for Scandinavian countries. The fact that real-life university professors were teaching us, and in my third lesson, the lesson about legendary Danish director Lars von Trier, our professor was also his professor back in the day. I found that very interesting. My first thought was to participate because I love cinema, history, and Scandinavia. There were some topics I liked, for instance, lectures about cinema and directors, and there were some I couldn't resist, lectures about television and its production. I'm really glad I took the course because it made me be aware of Scandinavian culture. I added a lot of movies to my watch list. I'm really proud of myself for taking the course and learning more. Sonra burada benim yakın arkadaşım Esen'le olan en sevdiğim fotoğraflarımızdan biri var. Ee, feribotta Esen burada, ben buradayım. Karşıdan da arkadaşımız Eren çekmişti bu fotoğrafı. Bunu çok net hatırlıyorum. Ee, Esen'le biz büyük ihtimalle buradan Üsküdar'a gidiyoruz. Ee, bizim böyle bir fotoğrafımız var. Bu çok tatlı bir fotoğraf. Gerçekten çok seviyorum bu fotoğrafı. Hatta ben bu fotoğrafı alayım. Anı kutumda kalmasın. Yanımda kalsın istiyorum. Çok güzel bir fotoğraf çünkü. Anneannemin bir notu var. Tavuk göğsü getirdim dolapta, öpüyorum anneannen. Anneannemi çok seviyorum bu arada. Anneannem beni büyüttü. O yüzden hani benim için yeri çok ayrıdır. Bunu da saklamamı anlıyorum o yüzden. Lisedeyken koçluk almıştım. Burada beceri ve başarı çemberi diye bir şey var. sekiz tane e, becerim var güya. Ve e, bunları birden ona kadar puanlamışım. Ve sonrasında da birden ona kadar ne derecede olmasını istiyorum e, demişim. İletişimime beş vermişim. Hedefimi yedi olarak koymuşum. Ee, <laughs> yani şöyle diyeyim, ben iletişim konusunda insanlara hala istediğim şeyleri söylemekte çok çok zorlanıyorum. Hani bir insandan bir şey rica etmek benim için hala çok zor. Bilgisayar kullanımına sekiz demişim. ona çıksa güzel olur demişim. sekiz değilse bence gittikçe kötüleşti bilgisayar kullanımım. Ben hani yirmi üç yaşında gözüken bir anneanneyim yani bu bilgisayar kullanımı konusunda bazen. O yüzden maalesef bunun gerilediğini düşünüyorum açıkçası. Yaratıcılığıma altı demişim ve ona çıkması daha iyi olur demişim. Burada birazcık kendime gerçekten kötü bir not verdiğimi düşünüyorum. Bence yaratıcı idim. Şu an çok değilim bence mesela. Zamanlamaya beş vermişim ve dokuza çıkmasını istemişim. Planlamaya kendime altı vermişim. Hedef olarak sekiz demişim. Hem zamanlama hem planlama açısından en çok ilerlemeyi bu ikisinde yaşadığımı düşünüyorum. Şimdi başarı mıydı bu? Başarı çemberi. Motivasyonuma altı demişim ve ona çıkmasını istemişim. Ben altı çok düşük Zeynep. Hani ben gerçekten lisede en motive insanlardan biriydim açıkçası.
Ben gerçekten azimli bir insan olduğumu düşünüyorum. Benim hani karakteristik özelliklerimden birinin hani sürekli bir şey yapma peşinde olma ve sürekli bir şeye motive olduğumu görüyorum kendimin en azından. Kaygı kontrolü kendime yedi demişim ve dokuz olmasını istemişim. Bence bu geriledi mesela. Ben gerçekten çok kaygılı bir insanım. Anksiyetik bir insanım maalesef ki arkadaşlar. Çok havalı bir kız gibi gözüküyor olabilirim ama ben gerçekten çok anksiyeteli bir insanım. Kendine güvenmeye beş demişim ve sekize çıkmasını istemişim. Kendine inanma altıdan sekize çıksın istemişim. Bu da çok yok. Olumlu düşünceye yediden on demişim. Ee, kaygı kontrolü, kendine güvenme, kendine inanma, olumlu düşünce konusunda sınıfta kaldım. Bir geç. Teoman konseri. Yarım maraton koşmuştum. Sinema biletlerim var. Bakayım bu ne? <gasps> Favorite bu. Yorgos. Yorgos favorite biletim. yirmi liraymış bu arada bilet. <laughs> Ben matematikte iyi bir insan değilim. Sözel bir insandım. Hep sözel bir insan oldum yani. Denklemler hala matematikteki en sevdiğim konu. Denklemler ve fonksiyonlar. Neyse, denklemler ve fonksiyonlarda iyi olduğum için matematik öğretmenim benim matematiğimin iyi olduğunu sanmıştı. Ve e, Waterloo Üniversitesi'nin matematik sınavına girmiştim. Bakın böyle. Böyle. Hayatımda bu sınava girdiğim kadar bir hani imposter sendromu yaşadığımı hatırlamıyorum. Hani ben burada ne arıyorum diyordum sınava girerken. Lisedeyken ben I B programını yapmıştım arkadaşlar. Ve I B programını biliyorsunuz daha çok yurt dışı odaklı bir program. Çok ciddi bir şekilde Hollanda'ya gitmeyi düşünmüştüm hani okumak için. Ve burada Groningen'in haritası var. Haritasını bulmuşum bir yerden. Hani hiç gitmemiştim Hollanda'ya. Şey, tanıtım günleri falan vardı. Neyse. Cidden su akar yolunu bulur arkadaşlar. Ben Hollanda'ya bir kere gitmek istedim. Sonra da gittim. Oradan kaderim yazılmış. Gerçekten her, her boku saklamışım bu arada. Bunun çok alakasız şeyler var burada yani. Bunları niye saklarsın ya? Harry Potter ve Ateş Kadehi. Burada daha çok sinema bileti var sanırım. Bakıyorum. <gasps> Rex! Rex'te gitmişim Captain Marvel'a. Çok şey olmuyor ama. Bakın Rex sineması yazıyor. Rex sineması arkadaşlar Covid'in ilk haftası kapanmıştı. Bir kızın ilk kalp kırıklığı. Çok üzülmüştüm. Ya çünkü direkt laps diye kapatmışlardı. Burada ortaokuldan arkadaşlarımdan biri Sev Amerikan'da okuyordu. Ve Sev Amerikan'ın Bahar Şenliği'nin bileti var. Ee, Ceza ve Pinhani çıkmıştı. Pinhani'yi kimse siklememişti. Çok komikti yani. Adamlar bizim için şarkı çalıyordu ve biz böyle hani bir arkadaş grubuyuz sadece ve hani kimse yoktu. Kimse yoktu <laughs> festivalde. Herkes Ceza'yı bekliyordu yani. Bir tane daha maraton şeyi. Imagine Dragons biletim <laughs> var. Burada arkadaşım Eren'in bana doğum günü için yazdığı bir not var. Bir okuyayım bakayım. Small Art Ho Zeynep, doğum günün kutlu olsun. Notunu bu saçma sapan kağıda yazmamdan dolayı özür dilerim fakat nedenini maalesef açıklayamam. Hayatım boyunca bunu merak <laughs> etmek zorunda kalacaksın. Neyse, bu bölümde bahsetmek istediğim şeyler panolar. Panolar ilginç maddelerdir. Bir bakıma canlı oldukları bile söylenebilir. Neyse, sen anladın onu. Bu bölüm sadece yıllar sonra bakarsan hatırlayıp gül diyeydi.
Eren, hiçbir şey hatırlamıyorum. Evet, burada hem çalıştığım ilk iş olan hem de ilk film setimden bir e, anım var. E, Yol Arkadaşım iki filmde çalışmıştım zamanında ve e, bununla hani yaka kartı gibi bir şeydi. Dolaşmamız bekleniyordu. Reji stajyer Zeynep Serdaroğlu. Ay ne alaka? Ben ne alaka bu konuda? Ben ve futbol ne alaka? Neyse. The Chainsmokers konser bileti bu da. La La Land konserinin biletleri ve broşürü. Bir kolaj çalışması. Az önce bahsettiğim çalıştığım filmin senaryosu. Evet. Burada iki şey buldum şu an. Benim lisedeyken aşık oldum. Yani aşık olmak çok büyük bir kelime tabii de. Ee, çok hoşlandığım bir çocuk vardı eskrimde. Ve bununla alakalı dedikodumuzu kağıda yazmışım. Büyük ihtimalle ders sırasında dedikodu yapıyorduk. Ee, onuncu sınıf bu. Böyle bir dedikodu yazmışım. Yoklama alınıyordu ama isimleri biz bir parça kağıda yazıyoruz. O yoklamayı alıyordu. Ben de bakıyordum ismimi yazmış mı diye. Tam bakarken arkasını döndü. Baktı yüzüme. Ben de Zeynep dedim. İsmimi bilmiyormuş yani, bunu <laughs> anlamış olduk. Daha situationship kavramı, situationship kavramı olmamış iken olan situationship'ime lisedeki e, tiyatro bileti almıştım doğum günü hediyesi olarak veya yılbaşı hediyesi olarak, hatırlamıyorum tam olarak. Onun biletlerini de saklamışım mesela. Evet, sinema biletlerim de bunlar arkadaşlar. Sinemaya aşık bir kız. Ben lisedeyken sinemaya aşık oldum ve benim için hani çok büyük bir olaydı bu. Çünkü benim hayatımın geri kalan çizgisini belirleyen bir şeydi bu. Bu kutudaki çoğu şeyde bu sinemayla alakalı zamazingoların olmasını çok net anlayabiliyorum. Çünkü çünkü bu kutuyu hazırlayan kız cidden hayatta tutunacak yeni bir şey bulmuştu. O da sinemaya gitmek. Ve hani bir de bu yaşımda, bu yaşlarımda gerçekten sinemada şu an en sevdiğim filmler olan filmleri izledim yani. O yüzden benim için yeri çok ayrı bu yılların sinema ve hayatımı şekillendirme konusunda. Şimdi size birkaç tane en sevdiğim filmlerin biletlerini göstereceğim. <gasps> Çok belli olmuyor ama Call Me By Your Name'in bileti. Evet, bu şekilde bu kısa videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, beğenmediyseniz lütfen beğenme butonuna basmayı unutmayın. Eğer benden sıkılmadıysanız başka platformlardan beni takip edebilirsiniz. Instagram hesabım burada. Spotify ve Letterboxd'um da aşağıda linklerde olacak. Çok zor geçen bir dört seneydi benim için ama hani o dört sene olmasaydı şu anki ben olmazdım. O yüzden çok ilginç bir durum yani, bilmiyorum. Neyse. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.